Kuruluş geniş bir dönem. Yani bana göre Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu sadece 1299 yılıyla sınırlamak zor. Çünkü 150 yılı İstanbul'un fethine kadar olan süreci tamamen kuruluş olarak değerlendirebiliriz Osmanlı tarihi açısından baktığımızda. Ama bu dönemin en önemli olayı bana göre Bursa'nın fethidir. Yani 1326 yılında Bursa'nın fethedilmesi Bizans'ın ticari açıdan en önemli şehirlerinden birisinin fethi anlamına geliyor. Ve kuruluş döneminde Osmanlı Devleti'nin gerçek anlamda devlet olma sürecine geçişi Bursa'nın fethidir. Elbette bunun öncesinde Bafeus Savaşı var, Osman Gazi'nin elde ettiği başarılar var, Eskişehir'de hutbe okunması var, Söğüt'te bir bağımsızlık ilanı söz konusu. Ama kırılma noktası bana göre Bursa'nın fethi Osmanlı Devleti'nin kuruluşu için.